İstenmeyen bebekler. Ben bu kelimeyi hiç sevmiyorum. Kadınlar genelde kendi aralarında konuşurken bu bebeği hiç istemedim ya da bu hamileliği hiç istemedim diye konuşurlar. Oysa tam o sırada bebek sizi dinlemektedir ve istenmediğini anlamaktadır. Bir düşünün, bu nasıl bir acımasızlıktır? Anne babanın aldığı bir karara Allah'ın emriyle uyan çocuk istenmediğini duyuyor. Empati yapın, siz bebek olsaydınız, aynı şey sizin için söylenseydi ne hissederdiniz? Üstelik bu olumsuz cümleler bu zorlu dönemi bebeğin de annenin de daha da zorlanarak geçirmesine, hatta bazen bebeğin kaybına bile sebep olur. İstenmeyen hamilelik hem anne hem de bebek için oldukça zor bir süreçtir. Bu dönem bebeğin hem psikolojisini hem karakterini, hatta ilerideki hayatını bile belirler. Yani tam anlamıyla etkileyebilir. Peki neden? Birincisi, anne bulunduğu mevcut durumdan şikayetçidir. Yoğun bir baskı ve kaygı hissetmektedir. Tabii ki bu duygular ve sürekli stres bebeğe aktarılır ve onun gelişimini olumsuz etkiler. Hatta bazı anne adayları bu durumla baş edemez ve yoğun bir depresyona girer. Bu depresyon bebeğin bağlanma sorunları yaşamasına sebep olur ve duygusal olarak da gelişimini engelleyebilir. İkinci olarak anne bu süreçte babaya ve bebeğe karşı soğukluk hissedebilir ve ilerleyen süreçte suçluluk duygularıyla baş etmesi gerekir. Yine bu duygular da o süreçte bebeğe geçer ve bebeğin kendine güven duygusu gelişmeyebilir. Üçüncü olarak bebeği reddetme ve kürtaj isteyebilir. Tabii ki en tehlikelisi de budur. Ve bu da bebekle anne arasındaki duygusal bağın kurulmasını engeller. Anne adayının bu süreçte sürekli stresli ve kaygılı olması bebeğin beyin gelişimini etkileyebilir. İstenmeyen bir hamilelik sonucu doğan bebekler anneleriyle sağlıklı bir bağ kuramazlar. Bu durum bebeklerde reddedilme, güvensizlik ve yalnızlık duygularını geliştirir. Bu çocuklar ilerleyen yıllarda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu yaşayabilirler. Saldırganlık ve özellikle okulda bazı davranış problemleri kendini gösterebilir. Aynı zamanda duygusal olarak da kırılgan bir karakterleri olur. Empati yapmakta zorlandıkları için diğer sosyal ilişkilerinde de sorunlar yaşarlar. Sürekli istenmediğini hisseden çocuk düşük bir özsaygıya sahip olur ve kendini değersiz hisseder.
Peki bu durumda çözüm ne olmalıdır? İstenmeyen bebek yoktur. Plansız bebek vardır. Zaten hayatın her şeyini planlamak da mümkün değildir. Bu durumda plansız bir şekilde olan hamilelik ve bebek için şöyle demek daha uygun olur. Bize sürpriz oldu. Hiç aklımızda yoktu. Böylece bebek en azından bir sürpriz gibi geldiğini bilir. Ona eve gelen yeni bir misafir gibi hoş geldin hayatımıza demek daha uygundur. Sanki sevinçli ve müjdeli bir haberi aniden almış gibi davranmak hem bebeğe hem de anneye ve bütün aileye çok iyi gelir. Olumlu konuşan, pozitif yaklaşan aile büyükleri ve arkadaşlardan destek alınabilir. Bu durumlarda özellikle olumsuz konuşan arkadaş çevresinden uzaklaşmak gerekir. Eğer her şeye rağmen stres, kaygı ve depresyon varsa hamile adayı mutlaka bir uzmandan destek almalıdır. Olumsuz durumlara ve sözlere karşı gözler ve kulaklar kapatılmalıdır. O bebeği nasip edene teşekkür edip dualar edilmelidir. Çünkü dışlanmak herkesi üzer. Hele de savunmasız bir bebeği. İstenmeyen biriyim, annem ve ailem benim yüzümden üzgün diye bir bebeğe düşündürtmek gerçekten çok acımasız bir durumdur. Sürpriz olduğunu ama onu istediğinizi ve onu çok sevdiğinizi özellikle bu süreçte ona söyleyin. Sizi duyduğundan emin olabilirsiniz. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Videoyu beğendiysen yorumlarda buluşalım. Hoşça kal.